Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok kolay, her iki sırada bir kendini tekrar eden şahane bir model hazırladım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Zincir sayımız dört ve katları olarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Yani hangi alanda çalışmak isterseniz zincir sayınızı bu şekilde dört ve katları olarak çoğaltabilirsiniz. Ben burada model anlatımı olduğu için yirmi dört tane zincir çektim. yirmi dört tane üzerine bir sıra sık iğne çalıştım. Daha sonra üzerine bir sıra üçlü trabzan çalıştım arkadaşlar. Modelin kurulumu için sık iğneyi kendim ekledim. Modelin birinci sıra kurulumu bu trabzanları yapıyoruz arkadaşlar. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin anlatımına geçelim. dört tane zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim arkadaşlar. Birinci değil, ikinci trabzanın tepe noktasına bir tane üçlü trabzan. Bir, iki kez tığımı sardım. Bir, iki trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzanımın belinden doladım. Bir, iki, üçlü trabzan. Tekrar tığımı iki kez sardım. Hemen yanındaki trabzanın belinden doluyorum. Bir, iki, üçlü trabzan. Tekrar tığımı iki kere sardım. Burada iki tane boşta trabzan bırakmıştık. Hemen ilk trabzanımızın belinden doluyorum. Bir, iki, üçlü trabzan. Tekrar tığımı iki kez sardım. Bu kez boşta bıraktığımız ikinci trabzanın belinden doluyorum. Bu şekilde tekrar üçlü trabzan. Bakın bu şekilde çarpımızı oluşturduk. Tekrar tığımı iki kere sarıyorum. Bir, iki tane trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzanımın belinden doladım. Üçlü trabzan. Tekrar dördüncü trabzanın belinden doladım. Üçlü trabzan. Tığımı iki kez sardım. Burada boşta bıraktığım birinci trabzanımın belinden doluyorum. Üçlü trabzan. Tığımı iki kez sardım. Tekrar trabzanın belinden doladım. Üçlü trabzan. Bakın bu şekilde modelin birinci sırası trabzan, ikinci sırası bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Tığımı iki kez sardım. Bir, iki trabzan atladım. Üçüncü trabzanın belinden doluyorum. Üçlü trabzan. Tekrar dördüncü trabzanımın belinden doluyorum.
Üçlü trabzan, tığımı iki kez sardım. Hemen burada iki trabzan boşta bırakmıştım. Birinci trabzanımın belinden doluyorum. Üçlü trabzan. Tığımı iki kez sardım. Buradaki ikinci trabzanıma da aynı işlemi uyguluyorum. Tığımı tekrar iki kez sarıyorum. Bir, iki trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzanımın üzerine üçlü trabzan, dördüncü trabzanın da belinden doluyorum. Bir tane daha üçlü trabzan. Tığımı iki kez sardım. Burada boşta bıraktım. İki trabzanımın ilk önce birinci trabzanın belinden doluyorum. Üçlü trabzan, tığımı iki kez sardım. Daha sonra ikinci trabzanın belinden doluyorum. Üçlü trabzan. Tığımı iki kez sardım. Bir, iki trabzan atladım. Üçüncü trabzanıma üçlü trabzan, dördüncü trabzanın belinden doluyorum. Üçlü trabzan, birinci trabzanıma geri döndüm. Belinden doladım. Üçlü trabzan, tığımı iki kez sardım. Bu kez ikinci trabzanımın belinden doladım ve üçlü trabzan. Bakın burada iki tane trabzanım kaldı. Başta iki tane trabzanla başladık ve bitişte de iki tane kenar trabzanı yapıyoruz ve bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumunu tamamlamış olduk. Birinci sıra trabzan çalışıyoruz. İkinci sıra bu bağlantıları çalışıyoruz. Şimdi modelimizi üçüncü sırasına geçelim. üç, dört tane zincir çektim. Burada ilk sırada yaptığım gibi bütün trabzanların ilmeklerine tek tek batıyorum. Eksiksiz bir şekilde hepsine birer tane üçlü trabzan çalışıyoruz. Bu ilmekleri atlamayın arkadaşlar. Bakın, çünkü bir üst sırada bağlantıları çalışacağımız için, yani çarpıları yapacağımız için sayıda eksiklik gelmesin, sorun yaşamamak için gördüğümüz bütün ilmeklerin tepe noktalarına birer tane üçlü trabzan. Gerçekten çok kolay, çok çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar.
Kışlık örgülerde bu modelden şapkalar, bereler, hırkalar, yelekler, atkılar dilediğiniz, istediğiniz iplerle bu modeli çalışabilirsiniz. Model buna müsait arkadaşlar. Hatta kalın iplerle bu model daha çok kendine gösterecektir diye düşünüyorum. Evet, bakın modelin üçüncü sırasında ne yaptık? Sadece üçlü trabzan çalıştık. Şimdi dördüncü sıramızda üç dört tane zincir çektim. İkinci trabzanımın üzerine üçlü trabzan. Tığımı iki kez sardım. Bakın burada ne yaptıysak aynı işlemi tekrar ediyorum. bir, iki tane trabzan atladım. Üçüncü trabzanımın belinden doladım. Üçlü trabzan. Dördüncü trabzanımın belinden doladım. Üçlü trabzan. Tığımı iki kez sardım. Bakın burada iki tane trabzan boşta bıraktık. İlk birinci trabzanımın da belinden doluyorum. Üçlü trabzan. İkinci trabzanımın da belinden doluyorum. Arkadaşlar bu üçlü trabzanları elinizden geldiği kadar biraz gevşek tutun. Yani gevşek örün, çünkü bu çaprazlar, çarpılar, çapraz hangi isimle adlandırırsanız kasma yapmasın. Tığımı iki kez sardım. Bir, iki trabzan atladım. Üçüncü trabzanımın üzerine üçlü trabzan. Dördüncü trabzanımın belinden doladım. Tekrar üçlü trabzan. Birinci trabzanıma geri döndüm. Üçlü trabzan. İkinci trabzanıma da üçlü trabzan. Bakın bu şekilde. Tekrar iki kez sardım. iki trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzanıma, dördüncü trabzanımın belinden doluyorum. Üçlü trabzan. Boşta bıraktığım birinci trabzanın da belinden doladım. Üçlü trabzan. İkinci trabzanıma da aynı işlemi yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bir, iki tane atladım. Üçüncü trabzanın belinden doladım. Üçlü trabzan. Dördüncü trabzanımın da aynı çalışmayı yaptım. Tığımı iki kez sardım. Birinci trabzanımın belinden doladım. Üçlü trabzan. İkinci trabzanıma da aynı işlemi uyguluyorum.
Tığımı sardım. Bir pardon iki kez sardım. İki tane atladım. Üçüncüye üçlü trabzan ve dördüncüye üçlü trabzan. Tığımı iki kez sardım. Burada boşta bıraktığım birinci trabzanıma geri döndüm. Belinden doladım. Üçlü trabzan. İkinci trabzana da aynı çalışmayı yaptım. Ve burada kenarda başta olduğu gibi iki tane kenar trabzanımı örüyorum. Ve bu şekilde modelin dördüncü sırasını tamamlamış olduk. Sizler de gördüğünüz gibi modelimiz çok kolay ve çok şık, zarif bir model arkadaşlarım. Bakın bu şekilde bağlantıları olan bir model. Evet. Burada bakın modelin büyütülmüş hali bu şekilde görünmekte. Bakar mısınız? Gerçekten şu şekilde kabartıları var. Zarif bir model. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.